Ekonomiye dair gelişmeleri değerlendireceğiz. Konuğumuz Avukat Mehmet Bülent Deniz, Tüketici Birliği Federasyonu Genel Başkanı. Hoş geldiniz Mehmet Bey yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Fahiş zamlarla başlarsak, fahiş zamları zaman zaman yayınlarımızda konuşuyoruz ve artarak devam ediyor. Her gün yeni bir kalem ekleniyor. Bir taraftan da sivil toplum kuruluşlarından, esnaflardan fahiş zamlar ve gramaj oyununa karşı uyanık olunması noktasında çağrılar da var, denetlemeler de devam ediyor. Öncelikle işte 5 zincir markete indirgenmesi bu sorunu çözer mi? Ne dersiniz?
Maalesef gıda fiyatlarındaki artışın toplumu kucaklaması, kuşatması üzerine iktidar kanadından gelen şunu yapacağız, bunu yapacağız, soruşturma açacağız, denetim yapacağız şeklindeki uyarı ve programlar sadece mış gibi yapmaktan ibarettir. Çünkü gıda fiyatlarındaki problemin bugüne dair bir problem olmadığını, son 2 yılın problemi olduğunu biz defalarca dile getirdik. Buna ilişkin 2 yıllık zaman içerisinde mutlak surette daha radikal, daha sonuç getirici önlemlerin alınması mümkündü. Bugün kalkıp 5 tane markete soruşturma açmak, işte perakende yasasını Ekim ayında meclis açıldıktan sonra meclisten yasalaşacağını söylemiş olmak sadre şifa olmayacaktır. Çünkü gıda konusunda alınması gereken acil önlemler bugünü kurtarmak için alınmak durumundadır. Perakende yasası çıksa bu yasanın ekonomi etkisinin bir seneden önce olmayacağını hepimiz biliyoruz. Öte yandan 5 zincir markette soruşturma yapılması sadece 10-15 gün içerisinde fiyatların bir miktar kuruş bazında düşmesini sağlayacaktır. Ama sonra tekrar eskiye dönecektir. Biz iktidarın ekonomi yönetiminin bu açıklamalarını sadece toplumun bir miktar sinirini almak, gerginliğini azaltmaya yönelik olduğunu düşünüyoruz. Yapılması gerekenler belli Hadi Bey. Biz bunu sizin programınızda da sizin aracılığınızla da defalarca dile getirdik. Birincisi, alınacak bütün önlemler bugüne dair önlemler olmalı. Yani bugün alacağımız önlem yarın etiketlerde kendisini göstermek durumundadır. Bunun için öncelikle gıda ürünlerinde, yani paketlenmiş, işlenmiş, işlenmemiş bütün gıda ürünlerindeki bütün vergilerin mutlak surette sıfırlanması, en az 6 ay boyunca bu ürünlerden vergi alınmaması gerekir. Bakın bu kararı alırsanız yarın sabah olmasa bile öbür gün mutlaka etiketlerde fiyatlar değişecektir. İkincisi, gıdada esas maliyet unsurlarından bir tanesi, geriye doğru gidiyorum.
Gıdanın üretildiği noktadan son tüketiciye ulaştığı noktaya kadarki lojistik maliyetidir. Bugün gıda transfer edilirken, dağıtıma çıkartılırken ücretli otoyollar, ücretli köprülerden geçiyorlar. Hiç olmazsa gıda ürünü taşıdığı belli olan, tescil edilmiş olan nakliye araçlarının ücretli otoyol ve köprülerdeki vermeleri gereken ücretten belirli bir süre için fedakarlık ve feragat edilmelidir. Yine aynı şekilde mazot dediğimiz zaman hem gıdanın üretildiği noktadan tüketiciye ulaşana kadarki akaryakıt gideri hem de gıdanın üretim aşamasındaki kullanılan enerji giderleri konusunda da mutlak surette bu üreticilere ve transfer eden firmalara teşvik kapsamında akaryakıttaki alınan vergilerin bir kısmı alınmamak durumundadır. Tabii ki bu listeyi uzatabiliriz ama bizim bahsini ettiğimiz bu üç tane çözüm önerisi yarın öbür gün fiyatları değiştirebilecek niteliktedir. Bakın az önce siz buyurdunuz, açlık ve yoksulluk sınırları açıklandı ki Türk İş'in yapmış olduğu bu açıklama çok uzun zamandır yapılıyor ve bütün ekonomi kamuoyunun itibar ettiği bir çalışmadır. 3.000 liraya geçmiş durumda 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı. Bu şu demektir, şu anda bir çalışana verdiğimiz asgari ücret maalesef eğer o kişinin 3 kişilik daha bir ailesi varsa onlara sadece açlık sınırının altında yaşatabilecek durumdadır. Yoksulluk sınırına zaten girmiyorum. Ailede en az 3-4 kişinin aynı anda çalışıyor olması lazım ki bu yoksulluk sınırının altındaki aileleri artık yoksul kabul etmeyelim. Durum çok ciddidir. Bugün Gıda Komitesi toplantısı yapılacak. Fiyat İstikrar Komitesi toplantısında çalışma yapıldığını biz biliyoruz. Aynı zamanda Ticaret Bakanlığı marketlerde denetimler yapıyor ama ekonomi bu kadar fazla sıkı yönetime gelmez. Portakalı tutuklayıp efendime söyleyeyim sana yağını kalkıp da nezarete atacak halimiz yok. Marketlere baskın yapılarak, şu yapılarak, bu yapılarak polisi önlemlerle ekonomideki bu gıda fiyatlarındaki uçurumun kapanması mümkün değil.
Evet.
Ekonomi yönetimi biraz daha sağduyu davranmak zorunda.
Şimdi Mehmet Bey, daha önceki yayınlarımızda da konuşmuştuk ama belki biraz daha dikkat çekmek, belki biraz daha açmak lazım. Şimdi tüketici enflasyonu, üretici enflasyonuna baktığımızda neredeyse arada bir 20 puanlık fark var. Bu zaten olan her şeyi ortaya koymuyor mu?
Tabii yani biz ilk defa sizin aracınızla duyurmuştuk, hatırlıyorum. Aylar önce yani bu iki endeks arasındaki makasın bu kadar açık olması, 20 puan üzerinde üretici fiyatıyla tüketici fiyatı arasındaki endeksin bu kadar açık olması bir zam yağmuruna, zam sağanağına işaret ediyor demiştik. Şimdi hal böyleyken tüketici fiyatı endeksi üzerinden enflasyonun işte kontrol altına alınmak gayretlerinin öne çıkartılmış olması sadece toplumu belirli bir süre oyalamaktan ibarettir. Çünkü üretici fiyatlarındaki, üretici maliyetlerindeki artışların Her halükarda tüketiciye giden mal ve hizmetlerin fiyatlarını arttıracağı bellidir. Bunu ilkokul öğrencisine de sorsanız aynı şeyi söyleyecektir. Ben 10 liraya mal ettiğim bir malı tüketiciye satarken her seferinde zam yapmak zorunda kalacağım. Bu çok açık.
Evet. Bir de özellikle de son günlerde daha fazla konuşulmaya başlandı. Aslında salgının ilk döneminde de vardı bu gramaj oyunları, gramaj hilesi. Peki vatandaş bunu nasıl denetleyecek? Yani evet, konumuz yayından hattan düştü, arkadaşlar bağlamaya çalışıyorlar. Gramaj meselesi de yine konuşuluyor, tartışılıyor. Daha önce işte 5 litre, 3 litre, 2 litre olarak vatandaşın bildiği ürünler şimdi kilonun altına, yarısına düşürüyor ve aynı fiyattan satılıyor. Bir taraftan fahiş zamlar devam ederken bir taraftan da işte bu gramaj ürünleri üzerinden de ayrıca zamlar yapılıyor ve böyle bir hayat pahalılığı noktasında bir etkisi var. Peki vatandaş bunu nasıl kontrol edecek? Bu sorun nasıl giderecek? Bu iş vatandaşın işi mi? Devlet yetkilileri ya da bu konuyla ilgili ilgili kurumlar neler? Vatandaş ne yapmalı? Mehmet Bey, sorumuzu duyabildiniz mi? Yoksa yeniden baştan?
Duydum. Fahiş fiyatlarla ilgili tüketicinin yapabilecekleri konusuna temas etmeye gayret ediyorsunuz. Biz de öyle ama bu işi tek başına
Evet. Fahiş fiyatlardan ziyade evet, o başlıktan gramaj oyunları, yani buyurun.
gramaj meselesi var. Evet. Gramaj meselesiyle ilgili biliyorsunuz Şubat ayında çıkan bir yönetmelik Nisan ayında yürürlüğe girdi. Artık aynı ambalaj içerisinde gramajı azaltarak aynı fiyattan satmak yasaklandı. Bunu yapan firmalar haksız ticari uygulamalar içerisindedirler ve bu firmalarla ilgili reklam kurulu olarak biz gerekli denetimleri ve yaptırımları uyguluyoruz. Piyasada zaten gramaj oyununa başvuracak bir baba yiğit firmada çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü idari para cezaları son derece ağır. Şimdi burada zamdan, yoksulluktan, açıktan bahsederken işte gramaj hilesi var, fahiş fiyatları tüketici denetlesi, şu yapılsın, bu yapılsın gibi şeyler açık söyleyeyim meselenin uzağında kalmak demektir. Çünkü fiyat istikrarını sağlayabilecek olan ekonomideki yapılanmanın güçlü olması, kırılgan ekonomiden uzaklaşılması ile mümkündür. Dolayısıyla vatandaş bugün marketteki fahiş fiyat, fahiş zam yapan firmayı şikayet etse, gramaj hilesi yapan firmayı şikayet etse elbette bunların olumlu sonuçları çıkacaktır ama bu tek başına içinde bulunduğumuz girdabı problemi çözmeye yetmeyecektir. Vatandaşımız müsterih olsun. Gramaj hilesine başvuran firmalarla ilgili haksız ticari uygulamalar kapsamında Ticaret Bakanlığı Reklam Kurulu olarak biz görev başındayız. Bu konuda ilk dosyalar geçtiğimiz ayki toplantıda geldi. Önümüzdeki ayda geldiği zaman mutlak surette Büyük küçük hiç fark etmez. Ünlü veya ünsüz marka hiç fark etmez. Hepsine biz idari yaptırımı uyguluyoruz. Fahiş zam yapmaya kalkan firmalar için de aynı şekilde haksız fiyat denetleme kurulunun radarına takıldıkları anda onlara da gerekli cezayı kesiyoruz ama 85-90 milyonluk bir ülkede yüz binlerce, milyonlarca ürünün satıldığı, hizmetin ulaştırıldığı bir ülkede büyük bir ekonomik yapı içerisinde denetimler elbette olacak ama denetimlerin tek başına şu anda manava inip alacağımız portakalın fiyatını veya markette alacağımız zeytinyağının fiyatını düşürmesi beklenmemek durumundadır.
Evet. Şimdi biraz önce de paylaşmıştık. Bendevi Palandöken perakende yasasından bahsediyor ve bu sorunun aslında malum şu anda mevcut yaşadığımız birçok soruna yasanın çözüm bulacağını ifade ediyor. Şimdi baktığımızda bu sorun söz konusu ekonomideki bu fahiş fiyatlar, gramaj oyunları, bunlar gerçekten yapısal sorunlar mı? Ekonomiden kaynaklı sorunlar mı? Yoksa bunun biraz da ahlaki, etik boyutu da var mı? Ne dersiniz?
Şimdi Sayın Bendevi Palandöken'i çok uzun zamandır bu meslek örgütünün başında başkan olarak görüyoruz. Ben her fırsatta da Bendevi Palandöken'in yapmış olduğu açıklamalara ilişkin muhalefetimi belirtmek istiyorum. Çünkü kendisi şu anda TESK'in başkanı, daha önce de TESK'e bağlı oda başkanlığı yapıyordu. Öne sürdüğü çözümlemeler ekonominin yapısındaki değişiklikleri önemli ölçüde etkileyecek konumda değiller. Neden? Çünkü perakende yasası, şimdi herkes perakende yasası çıkarsa her şey düzelecekmiş, bütün ekonomi düzelecekmiş gibi bir hava içerisinde ama göz ardı ettiğimiz bir konu var. Bugün marketlerin maliyetiyle köşe başındaki bakkalımızın veya maliyeti arasında uçurum da var. Şimdi marketleri, alışveriş merkezlerini bir an için kaldırdığımızı düşünün. Küçük esnaftan aynı parayı tüketicinin alamayacağını biz daha önce çeşitli araştırmalarla ortaya koyduk. Elbette küçük esnafın korunması yönünde bizim çok istikrarlı ve kararlı duruşumuz ve talebimiz var. Her sokağın içerisinde bir zincir market açılması, bir şehrin nüfusunun 3 katına hizmet verebilecek şekilde alışveriş merkezi açılması doğru değildir. Fakat Sayın Palandöken'in ifade ettiği gibi perakende yasası çıkarsa bu işler toptan çözümlenecek yaklaşımı da bence gerçeklerden uzak bir yaklaşımdır. Bendevi Bey perakende yasasıyla veya uzun vadeli çözümlemelerle uğraşacak yerde artık meslek haline getirmiş olduğu meslek odası başkanlığını bırakmayı ve emekli olmayı düşünmelidir.
Evet. Mehmet Bey, çok teşekkürler katkınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.